VagCom Center'dan merhaba arkadaşlar. Passat 2000 model B5 aracımıza gizli özelliklerini aktif ettik. Uzaktan kumandamızın açma tuşuna bastığımız zaman camlarımız açılıyor. Bu şekilde. Aynı zamanda kilitleme tuşuna bastığımız zaman da 4 camımız varsa sunroof olan araçlarda sunroof'u da kapatabiliyoruz. Açarken istediğiniz zaman tuşu bıraktığınız zaman da camlarınız istediği yerde duruyor. İstediğiniz zaman kapatıp açabilirsiniz. Aynı zamanda sesli ikaz da aktif olmuştur. Biraz yol kenarında olduğumuz için ses duyulmayabilir. Delik diye seslerimiz aktif edilmiştir. Gizli özellik yaptırmak isteyenler bize ulaşsın arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine hizmet vermekteyiz.